Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda bugün engellilerin toplumda yaşadığı erişilebilirliğe dair sorunları ve istihdam meselesini konuşacağız. Ben gazeteciyim. Yaklaşık 2015 yılından beri sağlık alanında habercilik yapıyorum ve çalışmalarımı da engelliler özelinde yürüttüğüm çalışmalarda var. Çalışmalarımda engellilere de engellilerin sorunlarına da ağırlıklı olarak yer veriyorum. Çünkü ben de bir engelliyim, bedensel engelliyim. Dolayısıyla hem yakinen tanıklık etmem ve birebir yaşamam sebebiyle hem de bu konuda gerçekten röportaj yaptığım, çalışmalar gerçekleştirdiğim insanlardan duyduklarım ve öğrendiklerimle istihdam alanında büyük açıklar söz konusu ve gerçekten İstanbul ve Türkiye geneli engelliler için erişilebilir olmuş değil hala. Bir yerden bir yere giderken, sosyalleşirken büyük zorluklar yaşayan engelli grupları var. Görme engelliler olsun, işitme engelliler olsun ya da bedensel engelliler olsun. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bunlar sizi şahsi olarak ilgilendiren meseleler olmayabilir. Ama hepimiz bu toplumda yaşadığımız için bu meselelerle de yakından veya uzaktan alakadar olmamız gerektiğini düşünüyorum ki diğer insanların yaşam hakları hakkında da bir fikrimiz olsun ve neler yapabileceğimiz gerektiğini bilelim. Toplumdaki eksiklikleri bilelim. Hemen verilerden biraz bahsetmek istiyorum. Yine sözlerime başlamadan önce söylemek istiyorum. Sözlerim hiçbir kurumu, kuruluşu ya da siyasi oluşuma hedef göstermek adına söylenmiş cümleler değil. Sadece bir gazeteci olarak, bir insan olarak, engelli bir birey olarak tüm engellilerin yaşam hakkına binaen dile getirmek istediğim bazı şeyler var. Acınma duygusu ve merhamet talep etmiyorum. Sadece anlamanızı istiyorum. Engellilerin içinde bulunduğu koşulları, yaşam şartlarını anlamanızı istiyorum. Hepimiz bu hayata aynı koşullara sahip olarak gelmiyoruz. Dolayısıyla farklı dertlerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Bunun yanı sıra bir de engelli olmanızın getirdiği zorluklarla baş ettiğinizi düşünmenizi istiyorum. Bugüne kadar gittiğiniz herhangi bir sosyal ortamın muhtemelen engelliler için ne kadar uygun olduğunu, girişinde merdiven olup olmadığını ya da asansör olup olmadığını ya da işte tekerlekli sandalyedeki birinin o ortama erişim sağlayıp sağlayamayacağını, görme engelli birinin o ortamda sosyalleşip sosyalleşemeyeceğini, bunların uygunluğunu muhtemelen düşünmemişsinizdir.
Çalıştığınız ortamda ne kadar engelli olup olmadığına da dikkat ettiğinizi sanmıyorum. Çalıştığınız kurum ne kadar engelli istihdam ediyor, buna hakim olmayabilirsiniz. Ama sizin dikkat etmediğiniz bu küçük detaylar engellilerin hayatında büyük farklılıklar ortaya koyuyor. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 2023 Kasım ayı Engelli ve Yaşlı İstatistik Bülteni verilerine göre Türkiye genelinde en az bir engeli olan 4 milyon 876 bin kişi var. Engellilere yönelik yürüttüğüm çalışmaların hepsinde vurgulanan ortak tek şikayet istihdam ve erişilebilirlik. Gerçekleştirdiğim çalışmalar dediğim gibi internete açık, bakılabilir, incelenebilir bu çalışmalar. Hepimiz hayatımızı idame ettirmek için para kazanmak zorundayız. Çünkü belli ihtiyaçlarımız var, bunları karşılamak zorundayız. Aynı zamanda bir birey gibi hissetme ihtiyacımızı da tatmin eden bir şey para kazanmak. Para kazandığınız ölçüde bir birey olarak kabul görüyorsunuz çünkü toplumda. Bir birey gibi hissetmek için, vatanınıza faydalı bir birey gibi hissetmek için de bir işe ihtiyacınız var. Ama gerçekleştirdiğim çalışmalar gösteriyor ki engellilere yönelik yapılan istihdam çalışmaları yetersiz. Bu da engellilerin mağdur olmasına sebep veriyor. 4857 sayılı İş Kanunu'nun 30. maddesi gereğince 50 ve üzeri işçi çalıştıran özel sektör ve iş yerlerinde çalışanların en az %3'ü, kamu iş yerlerinin ise %4'ü engelli işçi çalıştırmak zorunda. Engelli işçi çalıştırmamanın cezası var. Kurumlar bu cezaları ödeyerek engelli işçi çalıştırmamayı da tercih edebiliyor ama yine bu da engelliler için bir dezavantaj oluşturuyor. Bazı işverlerinin engelli işçi çalıştırmayıp çalıştırıyormuş gibi gösterdiğini de biliyorum gerçekleştirdiğim çalışmalar sayesinde. Şimdi özel sektördeki işverenlerimizden biraz daha duyarlılık talep ediyorum. Özellikle devletin yetkili kademelerinin de bu konudaki denetim çalışmalarına, yani en azından işte bir kurumda engellinin gerçekten çalıştırılıp çalıştırılmadığına dair denetimlere ve istihdam çalışmalarına öncelik verilmesini istiyorum. Özel sektördeki işverenlerimizden duyarlılık talep ediyorum. Üsküdar Belediyesi'nin çok güzel bir projesi var Tebessüm Kahvesi adında. Burada Down sendromlu vatandaşlar kendi paralarını kazanıyorlar, eğitim görüyorlar ve bu aldıkları eğitim nispetinde orada çalışarak para kazanabiliyorlar. Bu Yani bu projede bize gösteriyor ki aslında sadece engellilere fırsat vermek gerekiyor. Ben her engellinin farklı engel gruplarının engelleri nispetinde farklı sektörlerde çalıştırılabileceğini düşünüyorum. Her engellinin yeterliliği kapsamında istihdam edilebileceğine inanıyorum. Engelli işçi çalıştırmak kanunlar kapsamında belli avantajlar da içeriyor. Devletin bu konuda işverene yönelik teşvikleri de var. Eğer kurumunda herhangi bir departmanda engelli işçi çalıştırmak isteyen biri varsa derneklerle ya da devletin yetkili kurumlarıyla da bizzat irtibata geçebilir. Bu konuda bana da ulaşabilirsiniz. Ben şu an çalışıyorum bir kurumda. Ancak benim kadar şanslı olmayan insanlar da var. Yani kendine herhangi bir kurumda herhangi bir yer edinememiş, engelinden dolayı, önyargılardan dolayı çalışma hayatına girememiş insanlar da var. Ben onlar için bir şans talep etmek istiyorum. Bir gazeteci olarak, bir engelli olarak ve bu toplumun bir vatandaşı olarak onların da bizim de yaşama hakkımızın olduğunu savunuyorum ve istihdam bizim için gerçekten çok önemli ki bir anne evladını, engelli olan bir evladını okula gönderip ya benim evladım işte benden sonra kendi ayakları üzerine durabilecek, kendi parasını kazanabilecek güvenine erişebilsin. Bunun için önemli aslında bir engelliyi istihdam ediyor olmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu ilginizi çekmiyor olabilir, konu ilgi alanınıza girmiyor olabilir ama en azından bir vatandaşlık görevi olarak videoyu paylaşır ve daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsanız bu konuda en azından minimum bir bilincin sağlanmasını da yardımcı olmuş olursunuz.